Bir hacker grubu en fazla ne yapabilir? Bir düşünün. Bilgisayarınıza zararlı yazılımlar sızdırabilirler. Verilerinizi başkalarına satabilirler. Belki de bankalardan milyonlarca dolar çalabilirler. Eğer bunların en fazlası olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
You Fox News.
Her şey Christopher isimli bir yazılımcının four chan ismindeki bir siteyi kurmasıyla başladı. four chan bir fotoğraflı forum sitesiydi. İnsanlar burada sohbet ederek günümüz meme kültürünün temelini oluşturuyorlardı. Yani anlayacağınız four chan, Reddit gibi sitelerin atasıydı. Burada her türden insan vardı. Hepsinin ortak özellikleri ise anonim olmalarıydı. İnsanlar siteye kaydolmadan four chan'i kullanabiliyordu. Bu yüzden ise kullanıcı adları yoktu. Postu atan kişinin üstünde kullanıcı adı yerine anonim anlamına gelen Anonymous yazıyordu. Bu yüzden ise zamanla four chan kullanıcıları kendi aralarında örgütleşmeye başladılar. Anonymous tam olarak kurulmuştu. Anonymous'un ilk saldırısı ırkçı bir radyocu olan Hal Turner'a karşı oldu. Hall, siyahilerin günümüzdeki sahip olduğu haklara sahip olmaması gerektiğini savunan bir neonaziydi. Anonymous, Hall'u cezalandırmak için Hall'un evine çeşitli siparişler verdi. İlk başta yemek siparişi gibi basit ve ucuz şeylerdi. Ancak daha sonrasında yüksek maliyetli endüstri malzemeleri gibi pahalı şeyler göndermeye başladılar. Ve durmadılar. Hall'un evine erkek ve kadın eskortlar gönderdiler. Hall çoğunu satın almayı reddetse de bir takım siparişleri kabul etmek zorunda kaldı. Maddi anlamda etkilendiği için radyo şovunu iptal etmek zorunda kaldı. Bu olaydan sonra Anonymous büyük bir üne kavuştu ve daha fazla hacker Anonymous'a katıldı. Artık Anonymous dünya ünlü bir hacker grubuydu.
Size şu ana kadar anlattıklarım oldukça basit şeylerdi. Bir forum sitesinde örgütleşen insanlar ve bu insanların ırkçı bir radyocuyu trollemesi. Peki bir hacker grubu bin dokuz yüz elli iki yılında Amerikan bir yazar olan Ron Hubbard tarafından oluşturulmuş, insan vücudunun uzaylılar tarafından yaratılmış bir zindan olduğunu savunan, çoğu insanın din olarak kabul ettiği ve bazı yerlerde kiliseleri dahi bulunan Scientology dinine saldıracak kadar ileri gidebilir mi? Evet, yaptılar da. Anonymous, Scientology tarikatının masum insanları istismar ettiğini düşündüğü için Scientology ile aralarında bir savaş başlattılar. Bu savaş ilk olarak Scientology dininin ünlü bir mensubu olan Tom Cruise'un Scientology ile ilgili bir röportajda Scientology'yi överken çıkarttığı gülüşlerin dönem forumlarında ve YouTube'da alay konusu olmasıyla başladı. Bu videolardan sonra Scientology tarikatı bu olayla ilgili internetteki tüm videoları kaldırttı. Tekrar yüklenmesine de izin vermediler. Anonymous, Scientology tarikatına dijital ortamdaki özgürlüğü bozduğu gerekçesiyle saldırı planı düzenlemeye başladı. Kısa sürede Scientology'ye ait bütün internet sitelerine saldırıp hepsini çökerttiler. Bununla da kalmayıp Scientology'nin telefon hatlarını günlerce meşgul edip arama almalarını önlediler. Ve bununla da kalmadılar. Bu olayı bir videoyla duyurup insanlara sokağa çıkıp sokaklarındaki Scientology kiliselerinin önünde protesto yapmalarını söylediler. Tarihler on Şubat iki bin sekizi gösterdiğinde insanlar Scientology kiliselerinin önünde protesto yapmaya başladılar. Sonuç olarak bu olaydan sonra Scientology büyük bir zarar etti. Anonymous bu olaydan sonra eylemlerine son hızla devam etti. dört Ekim iki bin altı yılında kurulan WikiLeaks isimli web sitesinde Amerikan hükümetinin ifşaları paylaşılmaktaydı. Bundan son derece rahatsız olan Amerikan hükümeti Mastercard, Visa ve PayPal'a sitenin ayakta kalmasını sağlayan para akışını kesmelerini emretti. Bunun üstüne Visa, PayPal ve Mastercard WikiLeaks sitesine para akışını kesti. Anonymous bu olayın ardından sadece bir gün içinde Visa, PayPal ve Mastercard'ın web sitelerini çökertti. İnsanlar bir süre boyunca kredi kartlarından alışveriş yapamadılar. Bu olayın ardından üç şirket de büyük hasar gördü. Visa ve Mastercard aldığı zararları açıklamasa da PayPal beş buçuk milyon dolar zarar ettiğini açıkladı. Ve aynı yıl Sony PlayStation üçte korsan oyun oynanmasını engellemeye çalıştığı için Anonymous Sony'ye saldırarak yetmiş yedi milyon PlayStation hesabını çökertti. Ve bu Sony'ye üç milyar iki yüz milyon dolar zarara mal oldu. İnsanlar bir süre PlayStation hesaplarına giremediler. Anonymous Bu şirketlere ettirdikleri büyük meblağlarda zararlarla da yetinmeyeceklerdi. Anonymous haddini aşmaya başlamıştı. Devletleri tehdit ederek onların iç işlerine karışıyorlardı. Ayrıca devletlerin resmi web sitesini çökertip devletleri milyarlarca dolar zarara uğratıp halkları önünde küçük düşürüyorlardı. Tarihler yedi Nisan iki bin on üç gösterdiğinde Anonymous, İsrail'e, Filistin halkına zulmetmekten dolayı saldırdı ve İsrail hükümetine ait olan onlarca web sitesini çökertti. Bu İsrail'e üç milyar dolar zarar ettirmişti. Bunun aynısını Tunus, İran, Singapur, Çin, Hindistan, Nijerya, Kuzey Kore, Uganda, Amerika, Suriye, Rusya ve Japonya için de yaptılar. Anonymous tüm bu saydığım ülkelerin devlet sırlarını ifşa ediyor, politikacıların e-mail hesaplarını çalıyor ve resmi web sitesini çökertiyordu. Anonymous bununla da kalmayıp Arap Baharı hareketini destekledi ve Mısır ve Tunus'ta halkı örgütledi ve iç karışıklıklara neden oldu. Artık Anonymous'tan sadece şirketler değil, devletler de şikayetçiydi. Peki bunu nasıl yapıyorlardı? Nasıl devletlerden bir adım öndelerdi? Anonymous'un tam olarak ne olduğunu merak ediyorsanız, bildiğiniz sıradan hacker gruplarını aklınızdan çıkartmanız gerekir. Anonymous'un üye sayısı çoğu kişinin tahmin ettiği üzere beş, on ya da on beş kişi değildir. Anonymous'un kesin bir üye sayısı yoktur. Anonymous'un düzenleyeceği bir hareket olduğu zaman bu konu hakkında bir I R C sohbeti başlatılır. Anonymous'un beyin ekibi I R C sohbetindeki anonim internet kullanıcılarına planı anlatır ve binlerce kişi bu planı uygulamaya koyulur. Bu sayede sistemlere sızmaları çok daha kolaylaşır. Onlara göre Anonymous üyeleri bir trenin içinde seyahat eden yolcular gibidir. Belirli bir süre boyunca ortak bir iş için aynı çatı altında bulunurlar ve işleri bittiğinde ise ayrılırlar. İstihbarat servisleri her ne kadar Anonymous'a internetteki bir avuç anonimin toplanıp çeşitli faaliyetler gerçekleştirmesi gözüyle baksa da durum onların tahmin ettiğinden çok daha ciddiydi. Avustralya yeni yasa çıkarıp ülkede internetin bir kısmını kısıtlayacağını duyurduğunda Anonymous Avustralya'ya saldırarak tekrardan resmi web sitelerini çökertti. Anonymous durmak bilmeden faaliyetlerine devam ediyordu.
Citizens of the world, we are Anonymous. As many of you have heard, Turkey is supporting Daesh by buying oil from them, and hospitalizing their fighters. We won't accept that Erdogan, the leader of Turkey, will help ISIS any longer. The news media has already stated.
Anonymous, LulzSec ismindeki hacker grubuyla birleşerek tarihin en büyük siber savaşını tüm dünya devletlerine karşı başlattı. Anonymous ve LulzSec hayranlarına internette bulabildikleri tüm açık bilgileri halka yaymalarını ve bu verileri AntiSec diye değiştirmelerini söyledi. Saat gece on birde Ciddi Organize Suçlar web sitesinin veri tabanı çökertildi ve Anonymous'la LulzSec siteyi ele geçirdi. Bu olayın ardından Sony, Viacom, Disney, E M I, N B C Universal gibi pek çok şirketin web sitesini çökerttiler. Henüz daha Anonymous dosyasında herhangi bir tutuklama yapılmamıştı. Devletlerin resmi web sitelerini çökertmeye, şirketleri milyarlarca dolar zarara uğratmaya devam ediyorlardı. Anonymous'un bu eylemleri çok sayıda kişiyi mağdur ediyordu. İstihbarat servisleri ise en sonunda karşısındaki gücün farkına varmış ve bu konu hakkında çalışmaya başlamıştı. Ama nafile, nasıl oluyorsa Anonymous üyeleri internetteki anonimliklerini bir türlü bozmuyordu. Bu şirket ve devletlere maddi ve manevi zararlar veriyordu. İstihbarat servisleri için de büyük bir itibar kaybıydı. Tam da bu sırada F B I, Martin Gottschall ismindeki bir hacker üstünde araştırmalar yapıyordu. Araştırmalar derinleştiğinde Martin'in Anonymous'la bağlantılı olduğuna ve hatta Anonymous'un beyin ekibinde olduğunu doğruladılar. Bir operasyonla Martin'i yakaladılar. Martin'in yakalanmasından sonra Anonymous, İspanya, İngiltere, Almanya, Fransa gibi önemli ülkelerden de üyelerini kaybetti. Anonymous yavaş yavaş dağılmaya başlıyordu. Yıl iki bin on altı. Türkiye. Anonymous kayıplar verse de hack işlerine kaldıkları yerden devam ediyorlardı. Beyin ekiplerinin tutuklanması nedeniyle artık faaliyetleri çok daha amatörceydi. Anonymous'un bu seferki hedefi ise Türkiye oldu.
Citizens of the world. This is a message from Anonymous, for Elon Musk. For the past several years you have enjoyed one of the most favorable reputations of anyone in the billionaire class, because you have tapped into the desire.
that many of us.
Her şey bir yana bu Anonymous için büyük bir fırsattı. Tek yapmaları gereken geçmişte tüm ülkelere yaptıkları şeyleri Türkiye'ye karşı yapmaktı. Paylaştıkları bir videoda Türkiye'nin IŞİD'den petrol almasını durdurmalarını, durdurmazlarsa ülkenin tüm bankalarına ve resmi web sitelerine saldıracaklarını söylediler. Bu videonun ardından durmak bilmeden tehditler savurmaya devam ettiler. iki bin on yedinin Mayıs ayında ise saldırılara başladılar. Saldırılar sonucunda Ziraat Bankası, Akbank, Garanti Bank gibi Türk bankaları çökertildi. Türkiye'nin bankacılık sektörü bir süreliğine durmuştu. Bu Anonymous için iyi haberdi. Ancak sevinçleri çok uzun sürmedi. Türkiye'deki bankacılık sektörü sadece kısa bir süreliğine durmuştu. Anonymous her geçen gün Türkiye'de yaptığı eylemlerinden başarısızlıkla dönüyordu. Ve Türkiye'de otuz iki adet Anonymous üyesinin tutuklanması ise bardağı taşıran son damlaydı. Türk polisinin yaptığı operasyonlarla Türkiye'nin farklı noktalarında otuz iki adet Türk Anonymous üyesi tutuklandı. Diğer bir darbe de eski ortakları LulzSec'ten geldi. LulzSec'in tutuklanan üyesi Sabu, polislerle çalışarak hem eski ekip arkadaşlarını hem de bir takım önemli Anonymous üyesini tutuklattı. Ve tutuklamalar hız kesmeden devam ediyordu. Bunca tutuklamaya rağmen Anonymous hala aktiflik gösteriyordu. Türkiye saldırıları sonucunda hem başarısız olmaları, hem üyelerini kaybetmeleri, hem de Türk hacker gruplarının web sitelerini ele geçirmesi onlar için büyük bir itibar kaybı olsa da bu onların yok olmasına neden olmayacaktı. Önceden bahsettiğim gibi Anonymous üyeleri bir trenin içinde seyahat eden yolcular gibidir. Ve Anonymous üyelerinin en büyük silahları ise anonimliktir. I R C chatlerinde bile birbirlerine karşı anonim olmaları yakalanmalarına büyük bir engel oluşturmaktaydı. Her ne kadar Martin yakalansa da Martin Anonymous'un beyin ekibinde olan onlarca üyeden biri. Türkiye'de ve dünyanın farklı noktalarında yakalanan kişiler ise sadece normal internet kullanıcıları. Anonymous bu olaylardan sonra bahsettiğim eylemleri aynı şekilde yapmaya devam etti. Irkçı bir radyocuyu cezalandırmaktan, bir tarikata diz çöktürmeye, şirketlere milyonlarca dolar zarara uğratmaktan, devletleri milyarlarca dolar zarara uğratmaya kadar ilerleyen Anonymous, Elon Musk'ı tehdit etmekle, Rus televizyon kanallarını hacklemekle eylemlerine devam etti. Anonymous hala dijital dünya için büyük bir tehditti.
İlerleyen zamanlarda tüm dünya tarafından desteklenen iyi niyetli hack olayları da olsa da çoğunluğu zarara uğratma yönündeydi. Anonymous, tutuklanan onca üyeye rağmen hala dünyanın en büyük hacker topluluğu olarak faaliyetlerine devam etti. Anonymous durdurulamazdı.
So you want to join Anonymous? You cannot join Anonymous.
Ay Yıldız Tim ekibi Anonymous'un resmi internet sitesini hackledi.
Anonymous is not an organization. It is not a club, a party or even a movement.
Türk bayrağı ve Atatürk resmi konulan siteye "Sizin gibi Türk düşmanlarını internet aleminde bırakmayız" yazıldı.
There is no charter, no manifest, no membership fees.
A twenty-first century thief breaking into files, not into metal safes.
All we are is people who travel a short distance together, much like commuters who meet in a bus or tram.
The mysterious group Anonymous has struck again with a warning.
Anonymous. We come from all places of society. We are students, workers,
This is just the beginning. A B C's senior justice
Bedeli çok
clerks,
correspondent Pierre Thomas
ağır şekilde ödettirdi.
unemployed.
tells us who these people are.
We are young or old. We wear smart clothes or rugs.
This is the public face of Anonymous, the shadowy group behind the hacking attack on the Federal Reserve, which sets monetary.
We are hedonists, ascetics, joyriders or activists. We come from all races. So you want to join Anonymous? You cannot join Anonymous. We come from all places of society. We are students, workers, clerks, unemployed.
Türkiye'yi sürekli tehdit eden ve Rusya'nın desteğiyle kamu kurum ve kuruluşlarıyla bankalara yönelik siber saldırılar gerçekleştiren uluslararası bilgisayar korsanı grubu Anonymous'a Türk hackerlardan tokat gibi cevap geldi.
We are young or old. We wear smart clothes or rugs. We are hedonists, ascetics, joyriders or activists. We come from all We are Anonymous. We are Legion. We do not forgive. We do not forget.
Business. You had said when you released from jail and you was beginning uh, after parole,
Expect us.
Tom Costello.
I'm out of that business.
What more can you tell us?
Well, you know, for years the U S has accused
Dear Fox News, it has come to our attention that you have been alienating the American people by propagating the left-right false dichotomy, promoting fear by exaggerating the threat.